Evet arkadaşlar, kayıttayız.
Çekiliyor. Günün anlam ve önemi taşıyan bir konuşma yapabilir miyiz dedi.
Uçak gitti.
Şimdi e, biz dünya saatine göre hareket ettik ama havaalanı dünya saatine göre çalışmıyormuş.
Uçak gitti. <laughs>
Arkadaşların kendi kişisel bir saat zamanları vermiş, saat dilimleri varmış. Biz onu bilemedik. Bize onunla ilgili bize henüz bir bilgi gelmediği için biz şu an havaalanında mağdur durumdayız.
Onu da kimse bilmiyor. Öyle bir sıkıntı var.
Trabzon'da arkadaşlar yarışa hazırlanıyor ve biz onları izleyemeyeceğiz. Muhtemelen, muhtemelen izleyemeyeceğiz.
En son en son hanımefendi.
Bununla ilgili bir çözüm üretebilecek miyiz? Bakacağız. Ee, gerekirse bununla ilgili kavgamızı edeceğiz ama ben ne zaman kavga etsem dede bana diyor ki sen komünistsin diyor. Bunun bununla ne alakası var şimdi? Buyur. Her şey ortada.
Komünistlik yapman şimdi burada ben izin veriyorum.
Ha, her şey.
Komünistliğe izin veriyorum.
Ha, değil mi?
Her türlü talanı yapabilirsin.
Yani, ha. Yani ben eşitlikten yanayım, hakçılıktan yanayım.
Yapacağız yani zaten.
Yani şimdi burada vatandaşın düşünemeyen bir hava yolu diyor ki anadolujet öpülmeyen kalmasın diyor. Öyle miydi?
Aynen öyle.
Aynen burada Pegasus var. Önünde hiç kimse yok arkadaşlar. Bak. Adamlar çok güzel işlerini yapıyorlar.
Mesajlarını atmışlar.
Müşterilerine mesajlarını atmışlar, bilgilendirmişler.
Müşterilerine bilgilen.
Hiçbir sorun yok. Burada anadolujet daha dağılmış vaziyette.
Daha beş yüz kilo aldı.
beş yüz kişi dağıldı. Bütün Samsun, Trabzon, Mardin, bütün uçaklarda problem var. Burada insanlardan iki, iki defa bilet parası aldılar.
Evet, sıra bize geldi.
Evet.
Evet buyurun. Alalım sizi Yaşar Bey. Bir numaradan, bir numaradan başlayalım.
Biz biraz önceki olaylardan mağduruz da. Mağdur olmayalım diye işimizi e, tekrardan tekrardan bilet aldık.
Benim hakkım var. Bir, bir şey, bir, bir kanun göster bana sen çekemeyeceğim halde. Bu havanız ne? Sabahtan beri milleti rezil ettiniz burada. Terbiyesizler. Bir de bana hakkın yok diyor.
Nereye gidiyor ben onu da anlamadım ki. Nereye gitti şimdi o?
Aptallar.
Sıram, bek sıram bekliyorum şu anda.
Sizden başka bir uçak yolunda bu böyle bir sıkıntı var mı? Aha burası Pegasus. Niye burada bir dert yok? Beceriksizler. Hakkım yokmuş. Her şeye hakkım var be vatandaşım. Paramı alıyorsun. Korkaklar. Biraz önce de kaçtı yöneticileriniz buradan.
Hanımefendi çağırır mısınız arkadaşı? Acelem var. Sıra bende.
Bize hizmet etmek zorundasınız.
Araba tuttuk, arabaya gideceğiz.
Ne işlem yapıyorlar şu an?
Tekrar bilet satıyorlar.
Korktu kaçtı. Bekliyoruz.
Tekrar beni satıyorlar bir de diyor ki beni kaydetmeye hakkın yok diye kalktı gitti.
Tekrar bilet satıyorlar.
Peki bilet satıyorlar, bileti kaça veriyor? Benim sabah işim var yani akşam.
İki, on iki, bizim işimiz
Aynen bizim işimiz bitti.
Biz bizim iş zaten bitti.
bitti.
Bizimkini yediler. Birer tane daha aldık. Onlar da şimdi yiyorlar.
Kendilerini kral mı zannediyor bunlar ya?
Hanımefendi sıram geleli beş dakika oldu. Bekliyorum arkadaşı. Bakın bekliyorum. beş dakikada bak bir saattir orada bekliyorum. Daha burada bekleyemeyeceğim. Bakın burada yanıyor. Beni çağırdınız buraya. Benim hiçbir arzum yok.
Gelsin.
Benim hiçbir arzum yok.
Gelsin. Tamam.
Ne demek ilettim ya? beş yüz kırk altı diyor. beş yüz kırk altı ya.
Nereye kalktık bu?
Allah Allah. Bu ne ya?
Tamam, başka birisi ilgilensin.
Ya arkadaşım ya başkası gelsin, geliyorsa gelsin, gelmiyorsa gelmesin. Bakın beş yüz kırk altı çağırdın. Allah Allah.
Bunlar iyice terbiyesiz de ele almışlar ya. Bu kadar despotluk olur mu ya?
Gerizekalı, yemin ediyorum topu gerizekalı bunların ya. beş yüz kırk altı buraya gelebilir mi?
Geldik buradayım.
Burada niye bakmıyor ya?
Nerede nerede?
Ya Allah Allah, bu ne lan?
Hadi oraya gidelim. Oraya gidelim. Oraya gidelim.
Ayaktan da şey çağırıyorlar ya.
Maymuna çevirdiniz bizi ya.
Sen kalk gelsen oraya. Al.
İade ediyoruz biletleri.
Şunları iptal et. Akşam da dönüş uçağım var. Onu da iptal et. Lanet olsun size ya. Al.
Kaydediyorum her şeyi. Şikayet edeceğim.
Biz yeni bilet aldık. Vazgeçtik.
Evet.
İptal ettik.
Önce bunların iadesi. Akşam dönüş uçağımız var üç tane. Onların iadesi.
Firmadan derken?
Yani işimizi çözelim diye tekrar bilet aldık. Adamlar da diyor ki gelmenize gerek yok. Heh.
Değiştireceğim yalnız çekim yapmaya devam ederseniz terminalde yasak.
Niye? Niye? Nasıl yasak? Hani yasak olduğunu bildiren bir şey var mı burada?
Bir, bir bize bir kanun, öyle bir kanun gösterin.
Bir kanun açıp gösterir misin bana? Nasıl yasak ya?
Gösterin bize öyle bir şey.
Ben şu an işleminizi yapmıyorum.
Nasıl yapmıyorsun ya? Mecbur yapın. Seve seve yapacaksın. Seve seve. Ne demek yapmıyorum ya?
Çekim yaptığınız sürece
Ya nasıl yapmıyorum? Bana bunun yasasını gösterir misin arkadaşım? Ben şu anda kendimi çektiriyorum. Sana ne ya? Seni alakadar etmez ki. Ya ne yasak?
Arkadaşlar burada herkes mağdur mu?
Nerede yasak? Mağdur, mağdur.
Mağdur muyuz?
Mağdur.
Mağdur muyuz?
Mağdur.
Bunlar ne yapıyor burada?
Şov yapıyorlar. Başka bir şey değil ya.
Yasak. Ne yasağı?
Kim yasakladı?
Hangi, hangi şeyde yaşıyorsunuz?
Yasakmış. Çağır.
Burası Türkiye Cumhuriyeti. Demokrasiyle yönetiliyor.
Hayır bir tehdit ediyor.
İnsanlara böyle koyun gibi davranamazsınız.
Öbür türlü fatura iptal etmeyecek. İster et ister etme. Bin lira daha veririm. Beş bin lira daha veririm. Parasıyla değil mi? Tamam mı? Heh.
çekim yaptığınız sürece
İstediğim gibi yaparım. Engelleyemezsin bunu ya. Hadi engelle.
siz yapın.
Hadi engelle.
Ben tamam işlem
Ben sıram bek. Ne demek yapmıyorsun ya? İnsanlar bekliyor. Sıra bekliyor burada. Benim sıram geldi.
Başka yolcu alacağım zaten size.
Nasıl alıyorsun? Benim sıramı yapmak zorundasın.
Video çekmeniz yasak.
Be kim yasakladı? Kim yasakladı? Baban mı yasakladı? Anam mı? Kim yasakladı? Kim yasakladı? Bana onu söylesene. Ya kim yasakladığını söyle. Tek bir soru soruyorum.
Ses kayıt cihazı ve kamera zaten burada var.
Nerede var? Hiç fark ya, istediği gibi olabilir.
O sizinki.
Kim yasakladığını soruyorum o zaman.
O sizi ilgilendiriyor. Bizi ilgilendirmiyor ki.
Hanımefendi, hanımefendi o sizinki, bu da bizimki.
Aynen.
O sizi ilgilendiriyor.
Sen sen niye benim sesimi kayıt altına alıyorsun? Benden izin aldın mı?
Bu yasak değil mi? Siz, siz niye bizi çekiyorsunuz?
Bu yasak değil mi? Benim sesimi kayıt altına alıyormuş da istediğin gibi al.
Kapatın.
Ben de seninkini alıyorum.
Tamam. Dede kapatsın, siz de kapatın o zaman. Ben beni kaydetmenizi istemiyorum. Beni kaydetmenizi istemiyorum.
Terbiyesize bak ya. Hayır, orada ses kaydı yapıyor, benim yapmama izin veriyor. Sen de benimkini yap. Benden izin mi aldın? Gerizekalı. Beni tehdit ediyor. Faturayı yapmayacakmışlar. Seve seve yapacağım.
Bunlar.
Para verdim ben ona. Parayı benimle kazanmıyorsun.
Akşam dönüş uçağımız var. On, onları da iptal ediyorsun. Üç tane.
Ve e, şirketten alanların, acenteden almayanların e, uçak ücretleri de iade ediliyormuş. Onun da
Alanılan biletlerin iadesini ben yapıyorum.
tamam, biz acenteden almadık. Biz internetten, Anadolu Jet'ten aldık.
Evet.
Onların da iadesini alalım. Bir önceki uçağımızın. Gidelim onu bir garibana verelim. Sevap mutlu edelim valla.
Öyle bir şey yok ya.
Anadolu Jet'e hibe edelim.
Yok.
İhtiyaçları var.
Uçmayan kalmasın ya.
Pegasus personellerine verelim ya.
Uçmayan kalmasın.
Pegasus hak etti bunu vallahi bak bak. Pegasus'un orada bir tek insan yok arkadaşlar. Adamlar mesajını atmış, müşterilerini bilgilendirmişler. Hiçbir sıkıntı yaşanmadı Pegasus'ta. Aa orada, kontroller orada.
Aynen öyle. Aynen.
Ama burası bak, burası Anadolu Jet'in kontrolleri. Ha. İnsan, çoluk çocuk bebe böcük. Aynen bak. Ah, ah.
Bu çocuk burada aç bir
Bu çocuğu üç saattir burada bekletiyorlar. üç saat.
böyle olmak zorunda mı ya? Bu nedir böyle?
Aynen. Bilet de burada, saat üzerinde. Her şey burada.
Aynen öyle.
Ulan aradık, dediler ki gelmenize gerek yok.
Bunu göndereceğim.
İşinizi kaybettiniz. Biz de işimizi yapamayacağız.
Bunu Anadolu Jet'e göndereceğiz.
İçinde iade aldığınız için
Hı? Neyi kesiyorsan kes ya. Kimin kursağına gidiyorsa da zehir zıkkım olsun. İstiyorsan yüzde ellisini kes. Hiç fark etmez. Çoluğumuzun rızkı olsun. Hiçbir esnek meslek yedi. Bir bilet daha aldık. Ondan da yüzde otuz kesiyorlar. O da gidiyor. Hiç önemli değil.
O tefeci mi bunlar, uçak şirketi mi ya?
Uçmayan kalmasın dedi. Uçmayan var mı? Uçmayan var mı?
Uçmayan kalmadı.
Uçmayan kalmasın.
Utanıyorum vallahi. Anadolu Jet'in bu hale gelmesinden bir Türk vatandaşı olarak utanıyorum.
Ha, Anadolu Jet. Yazıklar olsun ya.
Ne yapıyoruz bundan sonra? Anadolu Jet'ten almıyoruz abi. Bitti.
Almıyoruz abi tabii ki.
Almıyoruz.
Aynen.
Bundan sonra almıyoruz. Bu kadar basit.
Ben bilseydim anne, ana, Anadolu Jet olduğunu ben almazdım.
Yani. Pegasus, Pegasus'ta ayakta giderim. Almam. Anadolu Jet'te almam.
Aynen.
Bitmiştir.
Tamamen yeni bilet işi mi yapıyorlar?
Ee, yeni bilet işlemi değil. Bizim normalde zamanından bir saat önce geldik. Fakat burası dünya saatine göre bu olmuyormuş. Yani bizde bir aptallık varmış.
Şey, kestiler mi size? Verdiler mi?
E hayır. Biletimizi yaktılar. Biz dedik ki tamam bir daha alalım. Madem öyle yapacak bir şey yok. on ikide işimizi aradık. Dediler ki kardeşim on ikide gelseniz bizim hiçbir işimize yaramazsınız. Şimdi gelip onları da iptal ettiriyoruz. Ondan da yüzde otuz daha kesiyor. beş dakika önce aldığımız şey. Anladın mı? <clears throat> Bayan olmasa farklı bir şey diyeceğim ama şimdi yine
Yazıklar olsun.
Ama önceki aldığımız bilete herhangi bir şey yapmıyor.
bayan var karşımızda.
Onu da alacağız.
Onu da alacağız. Onu da alacağız.
Onu da alacağız. Onu da, onu da öyle veya böyle alacağız.
Onu da alacağız.
Bilmiyorum. Ne olacak ne olacak ben de bilmiyorum.
Senin kaç paran gitti arkadaşım?
altı yüz yetmiş lira.
altı yüz yetmiş lira.
Evet.
yedi yüz elli de bizden gitti abi.
Ya devletin senden altı yüz yetmiş lirasına ihtiyacın var.
İhtiyacı varsa bak, baksana ihtiyacı var he.
İhtiyacı var değil mi?
Aynen ihtiyacı var.
Ee, aynen aynen aynen.
He.
Bu seçim arifesi sana bu rezilliği yaşattı değil mi?
Aynen.
Oradaki bayan da çocuğuyla beraber orada.
Cebinde parası olmayan insan olarak ben burada çocuğumla burada mı kalacağım şimdi? Ha? Bunu kim verecek hesabını?
Aynen.
Ben param olmasa şimdi uçamayacağım mı yani?
Bunu bunu Anadolu Jet'in yöneticileri verecek. En kafadaki insanlar.
Nerede yöneticiler?
Yöneticiler yatakta daha kalkmadılar.
Ya onlar da uyumuş o zaman.
Marabalar burada, yöneticiler yatakta.
Bizi yukarıdan kameralarla izliyorlar. Tiyatro şeklinde bizi kameralarla izliyorlar.
Hala bir tepki, hala bir şey yok değil mi?
Yukarıdan. Adamın e, müdürün yetkili yetkili müdürün yanına gidiyoruz.
Madem burada burada kamerayla izliyorsun, burada seyirci.
Bize diyor ki ben sizi zaten buradan izliyordum diyor.
Aynen.
Diyor toplam altmış yetmiş kişisiniz zaten diyor, çok çok bir sayı değil diyor.
Önemli değil diyor.
altmış yetmiş kişi onun için yetmiyor yani.
Gelmez ki. Anca dinler orada.
İnşallah şikayetçi olurlar da biraz daha biz barbarlık yaparız burada. İnşallah. Şikayetçi olun. Hadi şikayet, lütfen şikayetçi olun. Biz de şikayetçi olun burada şimdi.
Bağırarak bir şey çözülmez.
Onu bekliyoruz.
Bağırarak bir şey çözülmez.
Tamam, şikayetçi olsun arkadaşlar.
Beni niye çekiyorsun?
Sen çekmeyin tamam
Hayır, beni niye
Bizi çekmiyor beyefendi, sizi
sen sen. sen.
çekiyorsun sen?
çekmiyor.
Ne yapmaya çalışıyorsun şu an?
Ben ben seni çekmek istemedim. Ben orada özür dilerim.
Hiçbir şey yapmaya çalışmıyoruz beyefendi. Mağduriyetimizi çözmeye çalışıyoruz.
Seninle bir işimiz yok.
Mağduriyetinizi bu şekilde çözebilir
Sorumlu karşımıza sorumlu yok ya. kırk beş dakika bir saatte beri karşımıza biri çıkmıyor ya.
Sorun siz. Bakın burada ne yazıyor?
Böyle bir şey var mı ya?
Tamam, devlet memurusun sen,
Burada ne yazıyor? Bakın
Beyefendi
senden bir işimiz yok bizim.
polisimizsiniz.
kimden şikayetçi olacağız?
Siz bizim polisimizsiniz.
Ama inşallah sizi şikayet
Size çözüm yolunu
Size çözüm üretin.
ederler, siz de bizi alır götürür karakola
Bize yardımcı olun.
beş
götürürsünüz burada.
Tamam.
yüz kişi var. beş yüz kişi.
İnşallah.
Bunlar
Burada ne bunlar
Benim dileğim o.
bunlar şu anki bunlar şu anki şeyini kullanıp bize baskı yapıyorlar.
Burada burada kamera görüntü almasına hiçbir sebep yok.
Tamam mı?
Hayır bana diyor
Biz mağdur,
Yani bir sıkıntı yok yani.
çekemezsin. Neyi çekmeyecek?
O konuda bir sıkıntı yok.
biz mağdurun yanında olmak zorundasınız.
Alabilir de.
Tamam mı?
Kimin mağdur olduğuna ben karar veremiyorum burada.
O zaman şikayet edecekler.
Tamam. Tamam davacıyım o zaman.
O zaman biz şikayetçiyiz kardeşim.
Davacıyım, hayır ben davacıyım.
Biz şikayetçiyiz bunlardan. Bu kadar yüz kişi burada mağdur ettiler.
Tamam. Tamam ben davacıyım.
Devlet hava meydanlarına yapacaksınız.
Beni karakola götürün, davacıyım ben, davacıyım.
Aynen.
Davacıyım, şikayetçiyim.
Buyurun gidelim.
Size de ehliyeti versene.
Buyurun.
Tamam şu ödememi alayım.
Kimden? Kaç kişi davacı
Şikayet, şikayet,
Tamam.
varsa buyurun gidelim.
Tamam.
şikayetlerde isim belirtilmesi lazım.
Tamam gidelim. Hep, hepimiz gidelim.
Hadi gidelim arkadaş.
Gidelim artık.
Hepimiz gidelim arkadaşlar.
Az.
Davacıyım bu kadar bak.
Geliyoruz.
Davacı olacak varsa burada. Yüzsüzlük, terbiyesizlik yapanlar değil. Haklı olanların davacı olması lazım.
Sen hakaret ediyorsun.
E diyorum.
Daha sonra
Haklı
Firma olarak
Bir buçuk milyar lira paramı aldılar. Üç kişi, üç arkadaşız.
Onun hakaretini mi çekiyorsun şimdi?
Hayır, ben sana bu tutmuyorum farkındaysan.
Kimse hakaret çektiğimiz yok ya.
Ben sizi tutmuyorum.
ne yazıyorum? Nereye yazıyorum?
İnşallah şikayetçi olurlar.
Nereye yazıyorum hanımefendi?
Yaz ya, ya altı yaz.
Ya gelmiyorlar ya gelmiyorlar. Ha burada personelleri buraya sıkıştırdılar, karşıya çekiyorlar.
Kimse yok, yönetici yok. Dört tane personelle burada bırakmışlar işi, kimse gelmiyor.
Hanımefendi nereye yazıyorum?
müdür de yukarıda seyrediyor.
Ve diyormuş ki biz sizi seyrediyoruz, hepiniz altmış yetmiş kişisiniz falan.
altmış yetmiş kişi diyor.
Aynen, aynen.
Evet. Aynen.
Biz sizi izliyoruz, hepiniz altmış yetmiş kişisiniz demiş.
Evet. Ben buradan.
Konuşma bir yüz on.
Bunu bakın, bunu, bunu bu akşama kadar bütün sa- uçak saatlerinde yaşayacaklar aynı şeyi.
Bu vatandaş. He. Nereye imza?
Aynı şeyi bak bütün uçak saatlerinde yaşayacaklar. Çünkü insanlar bakacak telefonla, saat o saate göre gelecek, burada uçak kaçmış olacak.
altı yüz yetmiş lira
Hepsini yaşayacaklar.
Ha. Konuş vatandaşım, konuş arkadaşım.
Heh, altı yüz yetmiş lira. bin yüz lira.
Biraz önce bayan yüz elli lirası yoktu.
Dertlerinizi devlet hava meydanlarına
Hemen.
Arkadaşından borç almaya dolanıyordu burada.
anlatacaksınız. Ticari bir konu, polis
Siz de buradaydınız.
Müdür bey, müdür bey yukarıdan kameradan hepsini seyrediyor.
karışmaz buna. Heh. Gittiniz mi siz yanına?
He gittik, yanına gittik.
Dilekçe verdiniz mi?
Nasıl dilekçe vereceğiz?
Şikayet dilekçesi.
Adam kabul etmiyor. Adam da o, o kişi de bizi başka.
O zaman savcılığa gideceksin.
Daha hiçbir şey yapmadan.
Oo, orada peki oradaki işlerim ne olacak? Ben nereye gidiyorum? Ben nereye gidiyorum? Bir baksana.
Bak adam şu yurt dışı.
Ben nereye gidiyorum?
Günah. Ve bu adam buradayken uçak buradaydı, almadılar. Kapattık diye.
Tamam. Benim oradaki işlerim var.
Ya.
Heh. Benim orada işlerim var.
Kimse gel.
Eğer ben oraya gitmesem ben işimi kaybederim. Ben
Burası dünya değilmiş ya.
adamlara bak ya.